Tekrar Tayfun Yüksek kardeşimin YouTube kanalında buluştuk. Ben Orhan Mesut ve tabii ki Tayfun Yüksek kardeşim. Şimdi sizlere yeni model dört programlı bulaşık makinemizin tanıtımını yapacağız. Gayet aynen öyle.
altmış dört kırk dört O K'yi aslında arkadaşlar.
Türkçe de okey.
Yani bu aslında şöyle söyleyeyim, birkaç zamandan beri zaten orada soranlar vardı Mesut işin açıkçası.
Tabii.
Neden bu makineyi ürettiler? Yani altmış dört kırk dört var, altmış dört kırk bir vardı biliyorsun onlar.
Yeni özellikler de eklemişler. Evet, onlardan bahsedeceğiz hepsinden.
Evet aynen. Mesela dört programda mesela otomatik kapı açma özelliği yokken bunda şu anda mesela otomatik kapı açma özelliği var arkadaşlar.
Var.
Ondan dolayı gerçekten şimdi
Neydi ama sloganımız? Arçelik demek, yenilik demek.
evet, yenilik demek. Yeniliği tabii ama şöyle var.
Yenilikler bizde.
beş programlarda da daha önceden bu vardı. dört programlarda hiç yoktu. dört programlarda O K otomatik yani kapı açma özelliği.
Tabii dörde de ekledik yani. Evet.
Özellikle arkadaşlar altmış dört kırk dört O K modelinin hem beyaz rengi hem de gri rengi yani inox rengi üretimi var bu arada.
Antrasit renklerini eklediler.
Antrasit renkleri şu an için tabii bilmiyorum. Ben görmedim, o yüzden yanlış bir şey de söylemek istemiyorum.
Var var, damda var.
Mutlaka vardı çünkü şundan dolayı daha önceki serilerde de mesela altmış dört kırk dört vardı.
E, yapmıştı.
Muhtemel olma ihtimali var tabii.
Hatta yeni müjde, gri rengiyle bile çalışabilirler.
Evet. Geçen şeyde hatta tanıtımlarda biliyorsun beyaz griyonun tabii sen o zaman yoktun. Biz sabah Tahir'le beraber yaptık onu, griyonun küçük ev aletleri.
Evet. Doğru, bravo.
Şimdi arkadaşlar ürünümüz genel olarak tabii dört programlı olan bir ürün bu arada. L E D gösterge panelli bir ürün bu arada. İç ürünümüz yani paslanmaz çelikten üretimi olmuş olan ve D enerji sınıfına sahip olan bir üründür. Ve se-, evet yenilendi, düşürüldü bu arada.
Enerji sınıfı yenilendi.
iki bin yirmi bir yılında biliyorsunuz enerji regülasyonları oldu. Artık A plus plus diye bir şey kalmadığı için yeni versiyon olarak D sınıfı en düşük olarak, e, şu anda olan bir bulaşık makinesi bu arada. S sınıfımız da düşük bu arada, kırk yedi desibel ve şöyle bir fark var.
Kesinlikle iyileştirildi.
Onu tabii, e, aslında ben söylemeyeyim. En son noktada altmış dört kırk dört ile altmış dört kırk dört O K'nin arasındaki farka bakalım. Şimdi teknolojik ve fonksiyon özelliklerine gelelim.
Aynen.
Özellikle zaten baktığımız bulaşık makinesi dört programlı. Programlarda zaten birinci olarak arkadaşlar yoğun yıkama yetmiş derece özellikli bir ürün ve ekonomik elli derece özellikli bir üründür.
Evet. Evet.
Ve hızlı en çok genelde kullanılan bak elli sekiz dakika, hızlı en çok kullanılan genelde elli sekiz dakikalık bir program mevcut olarak var.
Evet. Evet.
Bir de bu makinamızda dört programlı mini otuz dakika yıkama özelliği var.
Evet. Şimdi burada ben müsaadenle bir ek yapmak istiyorum.
Tabii ki de evet.
Çünkü gerçekten çok önemli bir şey. Genelde ev hanımlarımız, bayanlarımız e, zaten bir program kullanıyorum diyerek tek programa bağlı kalıyorlar. Bu yanlış.
Hep elli sekiz dakika, evet.
Ama yanlış. Niye? Çünkü genelde de çalışan kesimdir. Ekonomi programı ağır ağır yıkar, e, tasarruf ederek yıkar, sudan ve elektrikten tasarruf ederek yıkar. Yani gece açtığımız zaman mutlaka ekoyu kullanmamız lazım geleceğimizi düşünerek.
Evet. Şunda aslında şöyle bir şey var.
Çok önemli.
Şimdi bütün makinalarda alınan değerler aslında ekonomik programlarda alınıyor. Mesela bir enerji tüketiminin üzerinde sizin gördüğünüz o değerler hep eko programlardadır arkadaşlar.
Evet. Evet.
Eko üzerinde alınıyor o yüzden. Şimdi tabii bu makinamızda biliyorsun dört programlı da daha önceden beşlerde ve altılarda otomatik açma özelliği vardı. Kapı olarak yıkama bittikten sonra hava sirkülasyonunda kurutma özelliği. Şimdi artık yeni makinalarımızda da bu otomatik kapı açma özelliği eklendi.
Eklendi.
Tabii yine aynı sistemde bardak koruma gibi özellikleri, hatta fonksiyonları var biliyorsunuz ki dört tane fonksiyon özelliğiyle Hijyen Max gibi veya ekstra parlaklık ve kurutma fonksiyon özelliği gibi zaman erteleme, özellikle çalışan kişiler için sıfır ile yirmi dört saate kadar zaman erteleme özelliği var.
Aynen. Evet. Ekstra parlak. Ertelememiz var.
Hatta yarım yük yıkama, az bulaşık yıkama özelliklerine kadar da mevcut olarak var.
Yarım yük. Kesinlikle. Motor tipi standart ve üst sepetimizde yük asansör ayarı gibi yükselme alçalma var. Bu da bir kolaylık sağlıyor tabak, büyük tabaklarda yerleştirirken.
Evet, kesinlikle.
Aynen. Şimdi e, altmış dört kırk dört ve altmış dört kırk dört O K bulaşık makinelerimizin farklılıklarından bahsedeceğiz. Enerji alanında olsun.
Şimdi şöyle, aslında en büyük farklılık makinenin içerisinde daha önceki eski üretimden kalkan altmış bir kırk dörtte yük asansörü vardı.
Evet. Evet, evet. Evet.
altmış dört kırk dört geldikten sonra bu iptal oldu.
kırk dörtte kalktı.
Şimdi yeni gelen O K'de, yani bu makinamızda yük asansörü üç kademeli olarak yeniden eklenildi arkadaşlar.
O K'da var.
Diğer bir özelliğimiz de daha önceki beş ve altı programlardaki olan otomatik kapı açma özelliği, hava sirkülasyonu ve kurutma diyelim, dört programlara kadar geldi yani.
Kapak açma. Şimdi Tayfuncuğum biraz da enerji tüketimlerine bakalım. Burada tabii gene güzel iyileştirmeler var. Tabii O K'nın daha da fazla avantajı var.
Evet. Evet.
Şöyle gösterecek olursak enerjilerimizi.
Evet. İki tane enerji etiketimizi birleştirelim.
Örnek veriyorum altmış dört kırk dört bulaşık makinamızda yıllık seksen dört kilowatt.
Bende de O K'si var. Evet. Oo, yeni makinemiz dediğimiz seksen beş ama.
bir kilowatt yılda amorti edilir. Çünkü fa-, sağladığı faydalar daha fazla.
Evet.
Aksine on üç kişilik.
Bendeki on dört kişilik. O zaman bu daha avantajlı.
Evet, özellikle su harcaması on iki dokuz, sende on bir buçuk.
Kesinlikle. Oo, benimkinde evet aynen. on bir buçuk.
Ses desibeli kırk, kırk dokuz, iki desibel daha iyi.
kırk yedi bende. Sende kırk dokuz.
O yüzden aralarında büyük avantaj farklılıkları var uzun vade düşünürsek.
Evet. Sınıflandırma olarak yine C.
Ama sesi de gene iki desibel kulak fark eder.
Bak. Aslında Mesut burada fark eden en büyük fark bak aşağı kısımda bizim için ekonomik, hani diyordun ya biraz önce ekonomik sudan tasarruf yapsın.
Evet, ekonomi konumunda. İşte ortalama değer nasıl düşmüş?
Burada işte üç onda aynen dört kırkta gerçekten çok fark ediyor.
Farklı.
Özellikle bunu yıkarken
Ekonomik yıkamanın farklılığı, eko, eko programının farklılığı.
evet.
Gerçekten birçok müşterimiz ve, e, çalışan kesim olduğu için hanımlarımız tabii ki çalışıyor, bayanlarımız çalışıyor. Bu ekonomik programı çok önemli. Düşünün ki şöyle örnek verelim kısaca. Bir yere aynı mesafede bir yere koşarak gidip kanter içinde kalmak var. Belki on dakikada gidersin. Ama bir taraftan da ağır ağır gidip yirmi dakikada az enerji harcamak var. Bu tamamen bu kıyas. Uzun süre yıkasın ama tasarruf etsin. Ki bu cebimize de fayda, çevremize de fayda, geleceğimize de fayda. Suyu az harcıyoruz, elektriği az harcıyoruz. Her türlü bize faydası var. Gece çalıştırdığımız zaman gerçekten ekonomik programı kullanmamız gerekiyor. Bunu unutmayalım başta.
Genel olarak hızlı yıkamalar arkadaşlar elektrik tüketimi, su tüketimlerini çok yapar. O yüzden genelde geceleri Mesut Bey'in dediği gibi aynı şekilde uzun yıkamalar yaparsanız hem burada tasarruf da sağlamış olursunuz.
Evet. Kızıyorum çok.
Şimdi tabii bu ürünü tanıtmakla böyle olmuyor Mesut tabii ki.
Evet, aynen.
Biz biliyorsun genelde hançerler olarak gerçekten rakamın dibine vuruyoruz.
Gerçekten sürprizimiz vuruyoruz.
Hatta özellikle Bağcılar'dan on kilo yaptığımız makine için gelen bir tane abimiz vardı.
Evet, evet, müşterimiz.
on bin yüz yirmi M X için kendisine de bu arada teşekkür ediyoruz bu arada.
Seyredip gelmişti. Kesinlikle teşekkür ederiz abimize.
Şimdi bu makinede de yapalım diyorum bence.
Yapalım, yapalım, evet, fiyatımız.
Ne yapalım? Abi ben sana bırakıyorum, serbest bırakıyorum. İstediğini yapabilirsin.
Ne yapalım? Şu an işte dediğimizi yapalım. Biz gene e, yüzde beş indirimimizi yapalım ay sonuna kadar. Zaten ayı ortaladık.
Abi yüzde beş olmaz. Şimdi yüzde beş çok düşük olur. Bak şimdi bu makineyi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
altmış dört kırk dört O K'nin fiyatı arkadaşlar on sekiz bin dört yüz kırk dört lira, kırk dokuz lira işte.
Ee, altmış dört kırk dördün fiyatı da on yedi bin kırk dokuz lira.
Evet.
Bence on yedi bin kırk dokuz lira altmış dört kırk dört fiyatına verelim.
Verelim.
Evet. Ne zamana kadar? Zamanını da sen belirle.
Ay sonu.
Ay sonuna kadar arkadaşlar.
otuz Eylül'e kadar.
Yani dokuzuncu ayın otuzuna kadar altmış dört kırk dördün fiyatı on yedi bin kırk dokuz lira arkadaşlar. on yedi bin kırk dokuz liradan size OK olanını vereceğiz. Yani otomatik kapı açma özelliklisini vereceğiz.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi altmış dört kırk dört O K'yi de bu arada Mesut'tan indirimli <laughs> olarak aldık.
Evet.
O yüzden ürünümüz gerçekten güzel ama. Yani dört programlı makineler içerisinde çok iyi. Ürünün genel olarak hem arasındaki farkları arkadaşlar anlattık. Hem tanıtımını yapmış olduk ve indirim de aldık. dokuzuncu ayın otuzuna kadar artık bu şekilde yararlanan arkadaşlar yararlanacak.
Evet. Kısa süreliğine iki model arasındaki fiyat farkını sıfırladık.
Evet, o yüzden şu anda alanlar için hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Mağazamız bu arada arkadaşlar Bakırköy'de Özgürlük Meydanı'nda. Hemen zaten geldiğiniz zaman biz şu anda konum bırakacağım ben. Hemen şu kısma konumu bırakıyorum. Siz oradan direkt görebilirsiniz. Mağazanın numarasını da buraya bırakıyorum. Mesut'un hemen kafasının üstünde bu arada şu anda.
Evet.
Tabii ben oraya montajladım onu. <laughs> Oradan da numarayı da alabilirsiniz. İstediğiniz zaman da bizi arayabilirsiniz. İstanbul içerisinde her yere gönderiyoruz. Bir gün sonrasında da size teslim olmuş olur.
Hayırlı olsun.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hayırlı akşamlar.